We must reclaim our honor.
Hoş geldin Mod. Arkadaşlar ilk elin günahı olmaz şimdi. İlk el feedleyebiliriz.
They had no but to watch their homes.
İlkan sen baya güzel espriler yapabiliyorsun aslında ha. Yanlış item aldım.
To live, so they must die.
Global kaçtayız acaba?
One day, I will free all the
Evet çaldırdık.
Initiate retreat. First blood.
Kim öldü ya? ADC solo kill yemiş. Oğlum bizde Hanabi var.
will rise every corner.
Bizde Hanabi var.
Ignorant humans.
Moskov'u kesebilir miyiz acaba? Arkadaşlar. Benim bunu kesmem imkansız gibi.
We will pay them back 10 times.
Hadi be. Oğlum kalkanını bile almadan Hanabi nasıl ölmüş buna ya? Lan kalkanını bile almamışsın. Nasıl öldün acaba? Solo kill yiyorsun ya.
Wasteland is now a prison for the souls in pain.
İlla beni bağıttıracaklar.
The enemy has slain the turtle.
2 dakikada geri düştük bak. 2 dakika.
Heart sings to the battle cries of my clan.
Follow me.
Oğlum pençe de attım ya. Lan bu bizi keser de şimdi ha.
Enemy invading jungle. Request attack. Our turret has been
Resolution brings
Abo.
slain. An enemy has
Buse hoş geldin. Görüyorsun halimizi. <laughs> Teşekkürler.
the northern Landis Mountains is our true homeland.
Felaket geri düştük. Red de gitti tamam.
I am the sacrifice.
An ally has been slain.
Abi dakika 3.
Behind
Farm farkı 3500.
There are no true allies.
Dakika 3.
Launch attack.
For honor, we strike
An enemy has been Slain. An enemy turret is under attack.
Our I present to you the rage of the orcs.
Ult is ready.
Mustafa'nın jetonu sadece bana ya.
Request backup. Okay.
Will burn you into ashes.
Ult is ready.
Bizim pikimiz çok kötü. Çektin onu.
Superb control.
Güzel hasar verdi aslında.
Launch attack.
Mustafa neler yapıyorsun? Ulti atacağım da.
Enemy double kill. Request
Enemy invading jungle.
Thomas teşekkürler.
Enemy invading jungle.
Abi hiç giremiyorum şu anda var ya.
The turtle.
Taste my axe!
Yani belki satarlar en fazla.
For honor and freedom!
Eskiden 2 saatte efsaneden misteğe çıkardık sezon bittikten sonra. Tamam mı?
I am the sacrifice.
Lan şimdi 4-5 gün oldu hala efsanedeyiz ya.
For honor and freedom!
Buraya geliyorlar. Kardeşim bazen build amblem hiçbir işe yaramaz bak. Örneğin şu maç. Şu maçta sen dünyanın en iyi build'ini amblemini koy.
Under attack.
Yine hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Çok güzel. Çok güzel aradığım killleri buldum ama ölmemeliyim.
Shut down.
Brilliant! That was amazing!
Bunu da aldık mı şimdi kanat çık bana. Nedenini söyleyeyim mi? Çok fazla yeni oyuncu var. Oyun reklam yaptı. Bu yeni işte
We so they must
Spree.
şeyler var ya. Rehanegil falan var ya. Onların yüzünden çok fazla yeni oyuncu geldi. Hepsi de feeder yani. Olay bu. Başka bir şey değil.
Your team destroyed a turret.
Bir de eski oyuncuların tamamı oyunu bıraktı.
Turret is not ready.
Eskilerden çok az oyuncu var.
Resolution brings victory.
Attack the turtle.
Ult is not ready. The enemy has slain the turtle.
Our totem pole lies in every corner.
Efsane.
An ally has been slain.
Bir efsane.
Ult is ready. Our turret is under attack.
Helal olsun kardeşim.
Launch attack. Initiate retreat.
Midi vermememiz lazım.
Our turret has been destroyed.
Verdik.
Our turret has been destroyed.
Bu flash atacak. O kadar belli etti ki flash atacağını.
Under attack. Superb control.
Çok belli etti.
An ally has been
Bak tik üstünüze üstünüze geliyorsa bilin ki flash ulti yapacak ya. Şuradan gitsek.
The northern foothills of the Lantis Mountains is our true homeland.
We're behind in gold.
Hemen var 2900.
We must reclaim our honor.
You have slain an enemy.
İyi çaldım ama ha. Bence güzel çaldım. Oynayalım.
Initiate retreat.
Oynayabiliriz. Oynayabiliriz buraya.
Killing spree.
Çok güzel.
Has been slain.
Senin de ölmen lazım.
Double kill.
Güzel. Turtle Lord. Hemen Lord hem de hemen Lord. Acil.
Under attack. Request is not ready.
Gelseniz mi acaba? Franco ultim var mı? Franco ultim var mı?
Your team destroyed a turret. Shut down. An enemy has been slain. Launch attack.
Geliyorlar. Güzel. Bu da öldü. Bu da öldü.
Lord.
Sen de öldün.
Unstoppable.
Ultim geldi.
Double kill.
Ben de öldüm.
Killing spree. An enemy has been
Tamam. Nice.
out. Launch attack. Okay.
Prepare to be crushed!
Bak bana diyor ki o kadar savaşıp ulti atmadım ama bilmiyor ki Balmond'un ultisi 15 10 saniyede dönüyor. Oyun sonunda. Gerçi Franco'ya mı diyor bilmiyorum da.
Your team
Kanadım var.
destroyed a turret.
Ölmeyeyim ama. Güzel.
Ally has been slain.
Attılar.
Shut down. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Hayır ama, hayır ama, hayır ama. Hadi be Franco, hadi be. Çek şunu ya. Lan bir şey yap.
One day, I will
Moskova da benim counter'ım.
from the shadows. For honor, we strike twice as hard. I present to you the rage of the Orcs.
Alamazdım. Yaklaşamıyorum ki Moskov'a.
Launch attack.
Hiç sorun değil kaybetmem.
Storm-Eye Wasteland is now a prison for the souls in pain.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Legendary.
Çok güzel. Beni kesebileceğini sandı da.
Request backup. An enemy has been slain. Attack. An enemy has been slain. Legendary. Wiped out.
The Hellfire will burn you.
Doğuyorlar, yine ölmeyecek. Yine bitmeyecek.
They had no choice but to watch their homes burning to the ground.
Your team destroyed a turret.
Sen kimsin ki kardeşim?
To the battle cries of my clan.
Nick'ini söyle bana.
Ally has been slain.
ADC sattı. I am Cleans mi? Şu profilinde Ersoy Ulubey olan mısın sen dostum?
I am the sacrifice.
Ally has been slain.
Tamam, ben seni biliyorum ya. Çok iyi Balmond oynuyordun sen.
Will pay them back 10 times.
Ben biliyorum.
Legendary.
Superb control.
Bizim adam öldü ya.
Enemy has been slain.
Moskov varken giremiyorum arkadaş. Moskov varken.
Ally has been slain.
Moskov'un çıkması lazım. Diğerlerinin hepsini alırım da.
That was amazing!
Resolution brings
Bir ara bıraktım. Hatta oyunu bıraktım da.
Our turret is under attack. Request backup. Our turret has been destroyed. Understood. Request backup. Okay.
Nerede oğlum bu şeyin görüşü yok ya. Buradaymış.
storm.
Bir ultilik canı var.
Land is now a prison for the souls.
Launch attack. Legendary. Lord Slayer.
Oğlum bir ultilik canım var. Geldin kafa attın ya.
Launch attack. Ult is not ready.
We have to live, so they must die.
Our turret is under attack.
Nerede o? Go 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 go. Go go go.
Will burn
Satmayalım neyse.
Initiate retreat.
Lord geliyor, satma. Ha, girerim de. Eyvah.
Down.
Keşke kule altı girseydim. Böyle öleceğine kule altı gir öl daha iyi.
An enemy has been slain.
Vexana'ya ulti atıp böyle ölseydim daha iyiydi.
Ally has been slain.
ADC diff yiyoruz ya.
Killing spree. Request backup. We're ahead in gold. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under.
Moskov çok büyük sıkıntı.
Launch attack. Enemy has been slain.
Birinin Moskov çıkarması lazım abi.
Humans.
Yok ikinciyi satamam ya.
Ally has been slain.
Bizimkiler sattı.
Will rise in every.
Moskov gelirse tamam geliyor.
Superb control. Ally has been slain.
Satıyorlar abi, giremem ben oraya. Eksiyiz zaten arkadaş.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Bu da ölür. Bu da ölür. Bak işte bak. Ultini sen... Bak Franco'nun ultisini Moskova atması lazım. Gerisi boş. Efsane.
They had no choice but to watch their homes burning to the ground.
Yeni itemi alırım da. Son oynuyorum. Bir kez daha fight kaybedersek,
Honor.
bir fight daha kaybedersek item satacağım zaten de.
Launch attack. Initiate retreat.
Buradan can çalsam. Fightlamayın ama orada. <clears throat>
An enemy has been slain.
Sattılar.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Double kill.
Tamam sattılar sattılar.
Enemy rampage.
Moskov'a gireceğim şimdi. Hadi lan. Abi çok kötü ulti attım ya. Neyse base attırmayayım, oyun biter belki.
Shut down.
Çok kötü ulti attım var ya orada.
Your team destroyed a turret.
Bitti mi? Kuleye vursanız. Tamam.
Victory!
Bakalım şimdi global kaçız. Eyvallah. Sen Balmond'u bıraktın mı? Altıncıyız globalde. Şu anda görünüyor.